Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz, yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden muhteşem görüntülerle, muhteşem paylaşımlarla yine sizlerle beraberim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımlarını, en özel ve en yeni karelerini, yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Rengarenk görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.